Siz farkında olmasanız da, etrafınızı saran bir sevgi ve ışık evreni var. Melekler, saf enerji varlıkları olarak, sizin ne olduğunuzu ve ne olabileceğinizi hayranlıkla izliyorlar. Burada sizin daha güçlü olduğunuzu hatırlatmak için varlar ve sizinle ilgili yaptıkları keşifler gerçekten etkileyici. Özünüzde taşıdığınız her küçük detay, içindeki güzellik ve güçle yankılanıyor. Bu an, etrafınızdaki enerjiyi hissetmenizi sağlamak için. Melekler, her bir düşünceniz, her bir hayaliniz ve her bir arzunuzun duyulduğunu bilmenizi istiyorlar. En derin arzularınızı gerçekleştirmek için size yardımcı olmaya hazırlar. İlahi ile bu bağlantı, muazzam bir fırsattır ve bunu tam anlamıyla yaşamanız gerekir. Kendinize inanın ve istediğiniz her şey için layık olduğunuzu bilin. Hayatınız boyunca aşılması zor görünen zorluklar ve engellerle karşılaşabilirsiniz. Ancak melekler, bu anların gizlenmiş fırsatlar olduğunu bilmenizi istiyor. Her zorluk değerli bir ders ve kişisel gelişim için bir yol getirir. Bu deneyimlerin sizi daha güçlü bir versiyon haline getirmesine izin verin. Melekler yanınızda, her adımınızda sizi yönlendirip desteklemek için buradalar. Zayıflık, insan olmanın temel bir parçasıdır ve melekler, bu yönünüzü kucaklamanızı teşvik ediyorlar. Duygularınızı göstermekten ve kalbinizi açmaktan korkmayın. Bunu yaptığınızda, iyileşme ve anlayış için bir alan yaratıyorsunuz. Melekler de acı ve üzüntü anlarınızda sizi teselli etmek için burada. Sizi sevgiyle sararak ruhunuza huzur getiriyorlar. Bu anda, içinizden patlayan ve her nefesle genişleyen bir ışık hayal edin. Bu ışık, en saf ve gerçek özünüzü temsil ediyor. Melekler, dışsal koşullardan bağımsız olarak, bu ışığın asla sönmeyeceğini hatırlamanızı istiyor. Bu, gücünüz ve umudunuzun kaynağıdır ve her gün beslenmelidir. Bu ışığa bağlı kalın ve kararlarınızı alırken onu rehber edinin. Siz, etrafınızdaki insanlar için bir ilham kaynağısınız, belki de bunu fark etmiyorsunuz. Nezaket ve merhamet eylemleriniz, yolunuza çıkan insanların hayatında derin bir etki yaratıyor. Melekler, karanlık gibi görünen bir dünyada ışık olmaya devam etmeniz için sizi teşvik ediyorlar. Varoluşunuz, etrafınızdakiler için bir hediye ve diğerlerini sevmek ve desteklemek konusundaki yeteneğiniz, beslenmesi gereken güçlü bir beceridir. Şükran, meleklerin hayatınıza dahil etmenizi istediği güçlü bir pratiktir. Her gün, sahip olduğunuz her şeyi, ne kadar küçük olursa olsun, tanımak için zaman ayırın. Şükran, dünyayı görme şeklinizi dönüştürür ve hayatınıza daha fazla pozitiflik çeker. Teşekkür ederken, yeni fırsatlara ve zenginleştirici deneyimlere kapı açarsınız.
Bu şükranı, aklınızda ve yüksek sesle ifade etmekten çekinmeyin. Bazen, korku, ilerlemenizi engelleyen bir engel olabilir. Melekler, bu korkularla yüzleşmenize ve onları aşmanıza yardımcı olmak için burada. Unutmayın ki bu yolculukta yalnız değilsiniz, onlar yanınızda, sizi yönlendirip korumak için buradalar. Korkularınızı yüzleşirken, sizi bağlayan zincirlerden kurtuluyorsunuz. İçgüdünüze güvenin ve belirsiz görünebilecek bir yolda ilerleyin. Sizi bekleyen, hayal edemeyeceğiniz kadar güzel şeyler var. Hayatınız boyunca, sizin gerçek kimliğinizi yansıtmayan kalıplara uymanız gerektiği baskısını hissedebilirsiniz. Melekler, benzersizliğinizin bir hediye olduğunu bilmenizi istiyor. Bireyselliğinizi kucaklayın ve kendiniz olmaya izin verin. Bunu yaptığınızda, diğerlerini de beklentilerden kurtulmaya ve kendilerine sadık olmaya ilham edersiniz. Gerçekliğiniz, en büyük gücünüzdür ve kutlanmalıdır. Gelişmeye ve gelişmeye devam ederken, kendinize bakmanın bir lüks değil, bir ihtiyaç olduğunu unutmayın. Melekler, fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak kendinize zaman ayırmanız için sizi teşvik ediyor. Bu, meditasyon, egzersiz, düşünce anları veya kendinizi iyi hissettiren herhangi bir aktiviteyi içerebilir. Kendinize öncelik verdiğinizde, daha güçlü ve yaşamın zorluklarıyla başa çıkmaya daha hazır hale gelirsiniz. Aşk, evrendeki en güçlü kuvvettir ve melekler, her türlü aşka layık olduğunuzu bilmenizi istiyor. Bu, kendi kendinize duyduğunuz sevgi de dahil, sağlığınız için temeldir. Kendinizi kabul etmeyi ve kendinize nazik sözler söylemeyi pratiğe dökün. Kendinize duyduğunuz sevgiyi besledikçe, başkalarından da sevgi alma kapısını açarsınız. Unutmayın ki, siz ilahi bir ifadenin eşsiz bir yansımasısınız ve bu sevgi her zaman sizinle birlikte. Geçiş dönemlerinde kaybolmuş hissedebilirsiniz, ancak melekler bu değişiklikler sırasında sizi yönlendirmek için buradalar. Her sonun aslında yeni bir başlangıç olduğunu bilmenizi istiyorlar. Geçişler, dönüşüm anlarıdır ve her biri yeni fırsatlar getirir. Nerede olmanız gerektiğine güvenin ve yolculuğunuzun sonraki adımları açığa çıkıyor. Bilinmeyenden korkmayın, onu kucaklayın. Hedefleriniz ve hayalleriniz hakkında düşündükçe, melekler, geleceğiniz için net bir vizyon oluşturmanızı teşvik ediyor. Olmak istediğiniz yeri ve hedeflerinize ulaştığınızda nasıl hissettiğinizi görselleştirin. Bu güçlü görselleştirme, niyetlerinizi fiziksel dünyada gerçekleştirmeye yardımcı olacaktır. Bu vizyonu zihninizde ve kalbinizde canlı tutun, günlük aldığınız kararları yönlendirmesine izin verin. Meleklerin mesajları her zaman yumuşak ama dolu dolu bir bilgeliğe sahiptir. Hayatınızdaki işaretlere ve senkronizelere dikkat edin. Bunlar, meleklerin yolculuğunuzda sizi yönlendirmek için kullandığı iletişim biçimleridir.
Tekrarlayan sayılara, anlamlı rüyalara veya aniden gelen sezgilere dikkat edin. Bunlar, desteklendiğinizin ve yolculuğunuzun sevgiyle gözlemlendiğinin hatırlatıcısıdır. İnanç, ruhsal yolculuğunuzun temel bir bileşenidir. Melekler, hayatın sürecine güvenmenizi istiyorlar, her şey net görünmese bile. Her şeyin bir sebebi olduğunu ve her zaman sizin için en iyi olana yönlendirildiğinizi inanın. Bu güven, kapıları açacak ve asla mümkün olmadığını düşündüğünüz fırsatları getirecektir. Şimdi derin bir nefes alın ve meleklerin etrafınızdaki varlığını hissedin. Yanınızda, attığınız her adımda sizi desteklemeye hazırlar. Bu bağı hissederken, huzurun sizi sarmasına izin verin. Bu huzur, ilahi bir hediyedir ve onu tam anlamıyla almayı hak ediyorsunuz. Her nefeste, bu sizi yönlendiren ve koruyan göksel enerjiye daha fazla bağlandığınızı hissedin. Her günün sonunda, bir an düşünme anı ayırın. Ne öğrendiğinizi, nasıl hissettiğinizi ve ertesi gün neyi gerçekleştirmek istediğinizi kendinize sorun. Bu gece ritüeli, hayalleriniz ve arzularınızla daha derin bir bağlantı kurmanıza izin verecektir. Melekler, düşüncelerinizi ve duygularınızı ifade etmek için bir günlük tutmanızı veya güvenli bir alan yaratmanızı teşvik eder. Son olarak, yolculuğunuzun asla yalnız olmadığını unutmayın. Siz, ışık ve sevgiyi arayan daha büyük bir ruhlar ağına aitsiniz. Melekler, her adımda desteklendiğinizi ve sevildiğinizi hatırlatmak için buradalar. İhtiyacınız olduğunda asla yardım istemekten çekinmeyin. Onlar her zaman çağrılarınıza cevap vermeye hazırdır. Meleklerin ışığı her zaman üzerinizde parlasın ve yolculuğunuzda sizi yönlendirsin. Her anınızda ruhunuzun titreştiğini hissettim, sanki evren etrafınızdaki sırları fısıldıyormuş gibi. Siz, benzersiz olmanın güzelliğini taşıyan birisiniz, sadece kendiniz için değil, yolunuza çıkan herkes için ilham kaynağısınız. Melekler sizi hayranlıkla izliyor, varlığınızdan yayılan ışığı takdir ediyorlar. Onlar, mücadelelerinizi, sessiz zaferlerinizi ve sık sık kendinizde göremediğiniz gücü görüyorlar. Başa çıktığınız tüm zorlukları düşünün ve bunların sizi bugünkü halinize nasıl şekillendirdiğini. Her damla gözyaşı, her bulunan gülümseme, yaşamınızda dokunan ilahi bir halının parçasıdır. Melekler, bu deneyimleri kutlamanızı teşvik ediyor, çünkü bunlar yolunuzu süsleyen değerli taşlardır. Siz bir savaşçısınız ve bu güç içinizde, tanınmayı ve kucaklanmayı bekliyor. Bu düşünce anında, etrafınızdaki enerjiyi hissedin. Sanki hafif bir rüzgar cildinizi okşuyor, huzur ve koruma hissi getiriyor. Melekler burada, yolculuğunuzda asla yalnız olmadığınızı garanti ediyor. Onlar, en karanlık anlarınızda bile ışığın asla sönmeyeceğini bilmenizi istiyor. Her zaman bir çıkış yolu, istediğinize ulaşmak için atmanız gereken yeni bir perspektif vardır.
İlahi olanla sahip olduğunuz bağlantı güçlüdür. Meditasyon yaptığınızda veya sessizlik anları yaratmanıza izin verdiğinizde, bu bağlantı güçlenir. Melekler iletişim kurmaya, tavsiyeler ve rehberlik sunmaya hazırdır. Düşüncelerinize dikkat edin, çünkü bunlar gizlenmiş mesajlar olabilir. Sanki size gelecek hakkında ipuçları alıyormuşsunuz gibi, neyi gerçekleştirmek istediğinizle ilgili adımlar atmanız için yönlendirilirsiniz. Değişimden korkmayın. Evren sürekli hareket halindedir ve siz de bu enerjiyle akışta olmalısınız. Bazen, artık hizmet etmeyen, kalbinizde ağır gelen şeyleri bırakmak gerekir. Melekler burada, bu zincirleri bırakmanıza ve tam olarak parlamanızı engelleyenlerden kurtulmanıza yardımcı olmak için var. Her şeyin olması gerektiği gibi gerçekleştiğine güvenin, her ne kadar o anda her şey mantıklı gelmese de. Kendi gerçekliğinizi yaratma gücüne sahipsiniz. Beslediğiniz düşünceler ve hisler, yaşamınıza çektiğiniz şeyleri şekillendirir. Şükran, güçlü bir araçtır. Zaten sahip olduğunuz nimetleri takdir ettiğinizde, daha fazlası için kapılar açarsınız. Melekler, olumluya doğru attığınız her küçük adımı kutluyor. Onlar, potansiyelinizi görüyor ve şimdi onu siz de görmenin zamanı geldi. Etrafınıza bakın ve sizi saran küçük mucizeleri gözlemleyin. Her çiçek, her gülümseme, her iyilik hareketi, ilahi olanın bir hatırlatıcısıdır. Melekler, bu inceliklere dikkat etmenizi teşvik ediyor, çünkü bunlar günlük yaşamı olağanüstü kılacak sihri barındırıyor. Siz, sihirli anlar yaratma, sıradanı kutlanmaya değer bir şey haline dönüştürme yeteneğine sahipsiniz. Bazen yaşam, duyguların bir lunaparkına dönüşebilir. Yükselip alçalanlar arasında, melekler, denge bulma yeteneğinizi hatırlatıyor. Kendinize özen gösterin, sizi mutlu eden etkinliklere dalın ve ruhunuzu yaşamanızı sağlayacak deneyimlerle besleyin. Uyum, zorlukların üstesinden gelmek ve zaferlerden zevk almak için anahtardır. Sizi savaşçı, aynı zamanda kendi hikayenizdeki dansçı olarak hatırlatır. Kurduğunuz ilişkiler, kim olduğunuzun bir yansımasıdır. Melekler, sizi yükselten, ışığınızı tanıyan ve yolculuğunuzda sizi destekleyen insanlarla çevrelemenizi teşvik ediyor. Bu bağlantıları sevgi ve minnetle besleyin, çünkü bunlar yaşamınızdaki bir destek direğidir. Yeni tanışmalara ve deneyimlere açık olun, evren her zaman parlamanız için yeni fırsatlar sunuyor. Bu değişiklikleri yaşarken kendinize karşı sabırlı olun. Dönüşüm bir süreçtir ve her gün, büyüme için yeni bir fırsattır. Melekler, belirsizlik içinde bile yolculuğu kucaklamanızı teşvik ediyor. Attığınız her adım, daha büyük bir amaca yöneliktir.
Her şeyin sizi daha büyük bir amaca yönlendirdiğine inanın. Umudun asla sönmemesi gereken bir ışık olduğunu unutmayın. Melekler, koşullardan bağımsız olarak kalbinizde onu tutmanızı istiyor. Hayat zorlaştığında, geleceğe iyimserlikle bakın. Ne istediğinizi gözünüzde canlandırın ve bunun gerçekleşmekte olduğunu güvenin. Bu umut, karanlık anlarınızda bile yol gösterecek. Yaratıcılığınızı keşfetmek, kendinizi ifade etmenin ve ilahi olanla bağlantı kurmanın bir yoludur. Melekler, hayal gücünüzü uyandıracak yeni sanat, yazı veya herhangi bir aktiviteyi denemeniz için sizi teşvik ediyor. Yaratıcılık, kelimeleri aşan bir dil olup, sizi en derin benliğinizle bağlar. Bu aynı zamanda meleklerin bilgelikleriyle bağlantı kurmanın bir yolu, çünkü sizi tam olarak ifade etmenizi istiyorlar. Son olarak, bu dünyada ışık elçisi olduğunuzu unutmayın. Parlaklığınız ve sevginiz, diğerlerinin hayatını aydınlatabilir. Melekler, nereye giderseniz gidin bu ışığı yaymanızı teşvik ediyor, çünkü her küçük iyilik hareketinin derin bir etkisi vardır. Işığınızı paylaştığınızda, karşılığında daha fazlasını alırsınız. Bu, etrafınızdaki her şeyle sizi bağlayan sonsuz bir sevgi döngüsüdür. Yolculuk uzun ve derslerle doludur, ancak attığınız her adım sizi gerçek özünüze daha da yaklaştırır. Melekler her zaman yanınızda olacak, sizi yönlendirmeye ve desteklemeye hazırdır. Güzelliğinizi, gücünüzü ve içindeki büyüyü kucaklayın. Sevilirsiniz ve her an desteklenirsiniz, yolunuz kutsaldır. Parlamanıza ve olmayı istediğiniz her şey olmanıza izin verin. Yıldızların gökyüzünde parıldadığı bu anlarda, her birinin bir dileği, umudu veya hayalini temsil ettiğini bil. Melekler, evrenin senin lehine çalıştığını fısıldıyor ve attığın her adımın amacınla mükemmel bir uyum içinde olduğunu bildiriyor. İçinde barındırdığın gücü küçümseme. Bu güç, dağları hareket ettiren ve hayatları dönüştüren ilahi enerjidir. Meleklerin her zaman yanında olmasını sağlayan bu güç, seni yolculuğunda koruyup yönlendirmektedir. Daha yükseklere hayal kurmana izin ver, çünkü gerçekleştirme yolu düşündüğünden daha yakındır. İstediğin her şeyi hak ettiğine inan. Melekler, hayallerinin yalnızca mümkün olduğunu değil, aynı zamanda harekete geçtiğini güvence altına alıyor. Sahip olduğun her bir inanç, gerçekten istediğin şeylere doğru atılan bir adımdır. İsteklerini ifade etmekten korkma, evren seni duyuyor ve çağrılarına yanıt vermeye hazır. Bazen şüphe kapılarak girebilir ama unutma, belirsizlikler, hayatının geniş gökyüzündeki geçici bulutlardır.
Melekler, yolların bulanık görünse bile sağlam durmanı teşvik ediyor. Işık, her zaman karanlığın içinden parlayacak bir yol bulur. Kendine güvenmek, kendine verebileceğin en büyük hediyelerden biridir. Kendine inandıkça, evren daha fazla kapıyı açacaktır. Geçmişteki zaferleri düşün, kazandığın savaşları hatırla. Her biri, dayanıklılığının bir kanıtıdır. Melekler, yeniden ayağa kalkabilme yeteneğinle büyüleniyor. Sen, cesur bir ruhsun, zorluklarla gülümseyerek yüzleşen bir doğa gücüsün. Bu sarsılmaz ruh, seni nimetler ve fırsatlarla çeken şeydir. Her deneyimin, iyi veya kötü, seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürdüğünü hatırla. Sessizlik anlarında, evrenin gönderdiği ince mesajlara dikkat et. İşaretler, senkronizasyonlar, canlı rüyalar veya beklenmedik karşılaşmalar şeklinde gelebilir. Melekler, iletişimi beklenmedik şekillerde kurar. Hayatın sunduğu ipuçlarına dikkat etmeni istiyorlar. Olasılıklara açık ol, çünkü çoğu zaman, bu fırsatlar farklı bir şekilde gelir. Şükran, yolculuğunda güçlü bir müttefiktir. Teşekkür ettiğinde, kalbini açar ve pozitif enerjiyi harekete geçirirsin. Şükranı her gün pratik et ve hayatının nasıl dönüştüğünü gözlemle. Melekler, en küçük olanlar dahil, nimetlerini tanıdığın her anı kutlar. Onlar biliyor ki, minnettar bir kalp, mucizeleri kendine çeker. Kendine olan güveni geliştirmek önemlidir. Melekler, güvensizliğin kim olduğunu tanımlamadığını bilmeni istiyor. Gerçek özün, parlayan ve potansiyel dolu bir varlıktır. Kendini kaybolmuş hissettiğinde, içe dön ve her zaman orada bulunan ışığı bul. Bu ışık, belirsizlik anlarında senin rehberin, pusulan. Kendinle nazik ol, başkalarına olduğun gibi. Melekler, kendinle olan konuşmalarına dikkat ettiğinde, kendine merhamet göstermen gerektiğini gözlemliyor. Kendini sevmek, görmek istediğin tüm değişikliklerin anahtarıdır. Kendini gerçekten sevdiğinde, hayatına aşk ve ışığın girmesi için alan açarsın. Unutma ki yalnız değilsin. Melekler her zaman yanında, izleyerek ve rehberlik ederek. Sana koşulsuz bir sevgi besliyorlar ve en büyük potansiyeline ulaşmanı istiyorlar. En karanlık gecelerde, varlıklarını daha güçlü hissedebilirsin. İşte bu anlarda seni koruma ve sevgiyle sarmalama yetenekleri devreye giriyor. Senin bu ilahi enerjiyle çevrili olduğuna güven. Yeni deneyimlere açık olduğunda, korkunun sadece dağılacak bir gölge olduğunu hatırla. Melekler, bilinmeyeni keşfetmeye, yeni zorlukları kabul etmeye ve fırsatları kucaklamaya teşvik ediyor. Her yeni deneyim, dersler ve büyüme getirir. Her engeli bir öğrenme fırsatı olarak karşıla. Bu, ruhunu daha da güçlendirecektir. Etrafındaki sağlıklı ilişkileri geliştirmek önemlidir.
Kendini çevrelediğin insanlar, enerjini etkiler. Seni yükselten, ışığını ve vizyonunu paylaşan kişilerle birlikte olmayı seç. Melekler, sana sevgi ve destek dolu bir ağ kurmanda yardımcı olacak. Birlikte, daha güçlü olduğumuzu ve hayatın zorluklarını daha kolay aşabileceğimizi biliyorlar. Yolculuğunda ilerlerken, yeniden bağlantı kurmak için duraklaman önemlidir. Hayat bazen yoğun olabilir ama melekler, içgüdünü dinlemek için sessizlik anları ayırmanı istiyor. Bu anlarda derin gerçekler ortaya çıkar. Merkezinizi bul ve derin bir nefes alarak sakinliğin içindeki huzuru hisset. Her nefeste varoluşunun evrenindeki enerjiyi hisset. Her sabah, yeniden başlama şansına sahip olduğunu hatırla. Melekler, hikayeni yeniden yazmaya her zaman hazırdır. Geçmişteki hataların, geleceğini tanımlamasına izin verme. Her gün, kitabında yeni bir sayfadır ve sen kendi hayatının yazarısın. İlham veren kelimeleri ve yolculuğunu aydınlatan eylemleri seç. Sonunda geriye dönüp baktığında, her adımın, her gözyaşının ve her gülümsemenin büyük bir planın parçası olduğunu göreceksin. Melekler, yolculuğunu kutluyor ve her zaman hatırlamanı istiyor. Sen sevgiye, başarıya ve mutluluğa layıksın. Tam anlamıyla yaşamayı, pişmanlık duymadan ve hafif bir kalple geçirmeyi istiyorlar. Evrenin sunabileceği tüm harikaları almak için hazır ol. Bu noktaya kadar geldiysen, etrafında her zaman var olan ilahi bir ışığın seni sardığını hisset. Bu sevgi ve meleklerin bilgeliği dolu olan bu mesajı dinlemeye zaman ayırdığın için derin bir teşekkür borçluyuz. Varlığın çok değerli ve melekler, bu öğretileri almak için açık olduğun için mutlu. Lütfen bu güçlü mesajı aldığını, her şeyi yapabilirim, çünkü beni güçlendiren odur, cümlesiyle onayla. Bu sadece ilahi ile bağlantını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda etrafındaki pozitif enerjiyi de harekete geçirir. Kanalımıza katıldığında, ruhsal büyüme ve ilahi mesajlarla bağlantı kuran bir topluluğun parçası oluyorsun. Meleklerin her zaman seni rehberlik etmeye ve hayatını dönüştürebilecek içgörüleri paylaşmaya hazır olduğunu unutma. Sonraki videolarımızda meleklerin mesajlarını kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutma. Her yeni mesaj, yeni bir öğrenme ve gelişim fırsatı getirir. Sürekli olarak yolunda ilerlemeye devam et, asla yalnız olmadığını bilerek. Melekler her zaman yanında, her adımında seni rehberlik etmek için bekliyorlar. Sevgi ve ışık seninle ve gelecek olan her yeni mesaj, tam da ihtiyaç duyduğun şeyi getirebilir.